Hmm. Ha, sabah olmuş. Ben o zaman hemencik üstümü değiştireyim. Pijamayımdan kalkayım. Pikachu tişörtümü giyeyim. Skora tişörtümü çıkartayım. Hı, böyle nasılım arkadaşlar? Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Yorum yazmak, bir şey yazmak istiyorsanız yorum, yorum tuşuna basın. Hı, tamam. Şimdi birazcık bir şey yiyeyim. Hı, dolapta bir şey kalmış mı? Hmm, çilek yiyeyim. Çilekim burada. Hmm, tamam. Bitti. Bu arada bu kalp sizin arkadaşlar. Bu kalp sizin. Bunu şuraya koyayım. Ben şimdi ne yapsam? Birazcık dışarıya dolaşsam mı? Hayır, bildiğin evde geçeceğim. Birazcık dışarıya izleyeyim. Dışarıya izleyeyim. Hmm, güneş. Çok parlak. Hı, o ses de neydi? Bakayım ben bir aşağı ineyim. He? Sesler geliyor. Bu sesler ne? Ne? Ben şu kapağı kapatayım da bir şey gitmesin. Sen de nesin? Neredesin? Yüzünü göster. Hı? Burada bir şey yok. Ses geliyor. Hı? O uçabiliyor muydum? Hı. Nerede? Orada bir şey var. Hı. Orada bir şey var. Bu galiba bunun süresi vardı. Bu. Ih. Bu okumda vurabilirim galiba bunu. Çık. Ay bana doğru geliyor. Ah, hemen aşağı inmem lazım. Hı. Ah. Hemen. Hı. Nerede o? Nerede? Bu arada arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Ab ablam orada P U B G oynuyor. Hı. Nerede? O şey buradaydı. Orada. Oo, tek atabiliyor muydum? Bu ne? Hı. Ben bunu ne yapayım? Şunu bir şuraya gömeyim. Hı. Peki üstünü neyle kapatsam? Hı, bilmiyorum.
Hep inekler. Ah. <laughs> Burada Pokemon'ları çok sevdiğim diye bir haber verirsiniz. Özellikle Eevee'de, Pikachu'da, Mew, de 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 Charmander, Squirtle, Bulbasaur. Onların hepsini çok seviyorum. Hmm, içerisi çok güzel. Bir dakika. Ben birazcık uyuyayım. Sesler geliyor. Ha? O ne? O ne? O ne? Gidin. Pis. Pis. Gidin. Arkadaşlar lütfen bana güçler verin arkadaşlar. Heh. Şu gitti. Arkadaşlar. Engel koklarında. Nerede? Kaçma. Heh. Şurada birazcık daha var. Bitti mi? Bunlar benden intikam almaya geldi. Ay üstüme üstüme geliyor. Kız! Bunlar kız Spiderman. Örümcekleri. Buna sekiz yedi. Şurada bir tane daha var. Gördü beni. Gördü beni. Gördü beni. Gördü beni. Gördü beni. Git. Hı. Bunları etmiş açtım çukura. Şunları da toplayayım. Açtım çukura atayım hepsini. Akşam oluyor. Dikkatli olmam lazım. Akşam oluyor. Yaratıklar geliyor. Bütün hepsini at. Bunu at. Arkadaşlar çok zordu. Öf, burada birazcık daha var. Çok pisler. Hmm, şunları da at. Hı, tamam. Ben hemen uyuyayım. Çünkü uyuma saatleri yaklaşıyor. Uyuyayım. Siz de saatinizde uyuyun arkadaşlar. Uyuma saatinizde hemen uyuyun, tamam mı? Hı. Hı.
Bay bay. Hmm. Çok fazla var. Akşam olmadan hepsini göndermem lazım. Hmm. Bunu hayır. Orada bir kişi var. Merhaba. Merhaba. Siz ne? Git. Bu ne? Bana atacak mısın? Ay işte. Git. Git. Git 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 git. Git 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 git. Ay yani. Örümcekleri hiç sevmem. Ama bir tane örümceği kurtarmıştım. Bizim balkonumuzdayken gel manyak. Ona acımıştım ama bu örümcek ya ondan daha büyük ve daha kötü ve yırtıcı. Arkadaşlar çatıma bile çıkmışlar. Git. Pis örümcekler. Bir de hayvanların kanını içmek istiyor gel. Git. Sen de git. Bir de ağ yapacak abi. Hayır ya. Çek elimden. Çek elimden. Ne işin var evimde? Git. Siz de çıkın. Çık. Arkadaşlar. Uh, tamam o da gitti. Ses geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Arkadan gelen ses o. Hı. Az kalsın niye vuracakmış. Git sen de hoş. Sen de bay bay. Öf git. Pis hayvan.
Hayvan denemez. Bu hayvandan bile büyük. Eşek görse kaçar. Aslan görse kaçar. Nerede küçük örümcekler bizim? Küçük örümceklerimizi istiyorum. Minnacık olan hiçbir şey yapamayan örümcekler. Öf, bir tane daha var. Arkadaşlar. Bunlar hiç bitmiyor mu? Çok iyi. Ay bunu savundum. Savundum. Evet, şimdi şimdi koyacağım. Ay kız bana gel. Ben bununla ya. Neyse. Uçma özelliğim geldi. Oo merhaba. Abi seni özlemişim. Arkadaşlar önce görürsünüz yazın. Ve arkadaşlar bugün bir günün sorusu. Kaç örümcek vardı? Ben şey yaparken yorumlara yazın ama ben öldürürken yazın, tamam mı? Yazdım. Bir arkadaşım çoktan yazdı galiba. Hmm. Bugünün sorusu. Kaç örümcek öldürdüm? Yazın arkadaşlar yorumlara. Yazın. Hiç çekinmeden yazın. Vay, uçuyorum. Düşüyorum. Bunu şimdi açtım, çukuraya doldurayım. At. Bunu da şuraya at. Hı. Ay bir de koymayacağım. O ne? Ben almıyorum onu. Neyse bugünlük işlerim var benim. O ne? O neydi? O neydi? Bu ne? Bunu kim koydu benim envanterime? Bu ne? Ay hiç sevmem böyle şeyleri. Kesin kesin onlardan bir tane gelmişti bana. Onlardan gelmişti bir tane bana. Uçma özelliğim. Oy düşme özelliğim. Bu yumurtayı da at şuraya. Bunu da at şuraya. Kim koydu benim çantamı bu? Bunu. Önceki bildiğim benim çantamı yuva yapmış. Çantama yuva yapmışlar. Gidin kendi yumurtanızı kendiniz arayın. Benim çantamı niye koyuyorsunuz? Ay şurası açık olmuş, çok güzel. Bu ne? Bu ne ki? İyi sarmışlar bile.
Arkadaşlar bir şey yapıyorum. Arkadaşlar neyse bugün benim işlerim var değil mi? Arkadaşlar ben de geldim Zümra. Kardeşim aradı da arkadaşlar. Zümra konuşma. Arkadaşlar kardeşim aradı. Kapattım. Heh, tamam. Kardeşim aradı. <laughs> Yahu bir de sormadan ça çağırmadan arıyor. Aa, doğru, ben telefonumun sesini kapatmıştım. O üçü mazen. Neyse birazcık odun keseceğim. Bir de yeni yakacağım. Hı. Kes kes. Tamam. Yaprakları da şöyle bir şey yapayım. Wow. Bir tane odun kessem yeter bana. Değil mi arkadaşlar? Böyle bütün oksijenimi harcayamam. Bütün oksijenimi böyle götürürsem hiç nefes alamam, ölürüm. Ne? Evet! <gasps> Zebra! Arkadaşlar zebra. O ne? Baksana. Atma! Hı, gidiyoruz. Sen benim oldun mu? Bir dakika, şurada bir tane şey olacaktı. Hmm. Eh, aklıma bir şey geldi. İşte, istiyor musun? Ay. Ay, ay, ay. Tamam. Arayacak mısın beni üstüme? No. Hı. Gidiyoruz tık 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 tık. Hmm, ben de bir şey olacaktı. Örümceklerden baktım ama. Koydum. Evet arkadaşlar. Evet. Bir zebra mı oldu? Ay yes. Ay uyumuşum üstünde gezerken. Neyse. Bir dakika. Sinirime götürebilir miyim? Arkadaş.
Yok.
Gel.
Yüz. D, D.
Öf, o zaman ben senin için... Hmm. Aha, aklıma bir şey geldi. De. Bunu ne yapacağım? De. Geleceğim zaman seni bırakacağım, merak etme. Hı? Tamam, ben şimdi eve gideyim. Açacağım uyuma saatleri. De. Neyse uyanmışım. Oh, uçma özelliğim. Ben dışarıya gideyim. Ben biraz dışarıya gideyim. Uçma özelliği.
Anne.
Süpermen'e ne yapıyorsun? Kötü gö... Ay kötü. Evet. Aferin. Süpermen. Arkadaşlar Süpermen için bir like gelsin.
Aynen.
Ben bu sefer seni kurtardım. Hmm.
Ben Süpermen.
Süpermen.
Evet. Beni kurtardığın için teşekkürler.
Bak Zebram bak. Evimi çok mu beğendin?
Oo. Aynen çok güzelmiş. Harika. Bir vurma var.
Hı hı. Hep benim oraya örümcek geliyor.
Ha. Hı?
<laughs>
Evin çok güzelmiş.
Sevdin mi? Pikachu tişörtümü sevdin mi?
Çiçekler. Aynen çiçekleri çok güzel.
Bu videodan bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atın, yorum yazmak istiyorsanız yorum, yorum tuşuna bakın, basın, hmm, saygı, mutlu, eğlenceli kalın. Hmm, hmm, bu videodan sonra bir tane daha video çekeceğim. Şanslısınız. Bay bay.